Selam arkadaşlar, ben Rüzgar Bülbül ve Rüzgar Gamer kanalından karşınızda. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Stumble Guys oyunu oynuyoruz sizlerle birlikte. Evet arkadaşlar, daha önce oynadığım bir YouTube videosu çekiyoruz. Hatırlarsanız bu bazı telefonlarınızda Stumble Guys var. Aynı bunun Roblox hali. Ben bunu daha önce hiç oynamadım. Ama ben arkadaşlar bu oyun çok eğlenceli. Ama oyunu hiç oynamadım ama çok eğlenceli olduğu kesin. Eskiden en sevdiğim oyun buydu arkadaşlar. Neyse şimdi arkadaşlar bir dakika. Evet arkadaşlar, az kişimiz var. Bu yüzden de zamanımızı idareli kullanmalıyız. Şu anda yarıştalar. Arkadaşlar gördüğünüz gibi şu ana kadar sonraki haritası seç ama Robux'um yok ki benim. Neyse. Tutunabiliyoruz. Şuradan gidebilirsem. Kazananlar için tebrikler. Evet arkadaşlar. Bakın gördüğünüz gibi şu anda biz yarışta değilmişiz. Arkadaşlar oyuna girdiğimizde şey oluyor böyle. İşte böyle aynı şekil ve oyuna başlayanlar oluyor. Oyuna yeni giren kişiler oyunun dışında kalıyor. Oyun başlıyor arkadaşlar. Şimdi haritamızı seçmemiz gerekiyor. Ya da oyun kendisi seçecek. Oo, aynı Stumble Guys gibi olmuş be. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Aha, işte ben bu oyunda kötüyüm. Bunda Aa, niye başa döndük? Heh, şimdi başladı arkadaşlar. Ben buradaki şey ya, ben burada kötüyüm. Bu yüzden arkadaşlarımı takip ediyorum da düştük. Heyecandan düştüm. Ya zıplama tuşum bozuk ya. Şimdi şuradan zıpla. Şuradan. Yes, kazandım. Kazandım son anda.
Vay be. Ne güzel kazandık arkadaşlar, son anda kazandık. Gördüğünüz gibi şu anda oyun 10 saniye içinde başlıyor gördüğünüz gibi. Evet arkadaşlar. Şimdi bakalım sıradaki haritamız neymiş. Bu oyunu çok seviyorum. Yani ben Roblox halini oynamadım da sadece şeyini oynadım. Telefonda uygulanan uygulama. Bakalım bu sefer hangi harita? Aha, ben bu oyunda çok iyiyimdir. Arkadaşlar bu kuzi. Aa, niye ben giremedim? Heh, arkadaşlar. Arkadaşlar bu oyunun taktiği şu. Şu. Uh-oh. Şuradaki şeylerin ortası buraların ortasında durmak. Ama arkadaşlar bombalar fırlatıyorlar. En çok da bana. Ne? Kaçın. Da. Arkadaşlar fena bombalar geliyor. Hem de benim olduğum yerlere. Bunun ortası yok ki. Ay. Arkadaşlar suya düşersek. Ah, ah, ah. Son anda. Şuraya şu amacımız bir yerde durup beklemek. Ne? Aa. Hayır ya. Hile ya. Zıplarken oldu. Hile. Kesinlikle hile ya. Ya son anda. Ah, tüh. Of. En azından oyunu hala çok seviyorum. Yani bunda telefonda indirilen uygulama var. Şu hırsıza benziyor. Belki bu gerçekten hırsız yapabilir. Neyse kıskanmayalım. <laughs> Belki yine karakter seçmiş. <laughs> Kızgın işareti yaptım. Bir de şunu deneyelim. <laughs> Ağlıyormuş. <laughs> İlk defa keşfediyorum bunları. Kazanan ne? Kazananlar için tebrikler. Aa, sadece 3 kişi. Yarış arkadaşlar şöyle diyor. 12 saniye içinde başlıyor. En azından şu parkuru tamamlayalım.
Şimdi kırmızı yerin açılmasını bekliyoruz. Aa, mavi bir yer. Aha. Evet arkadaşlar. Gördüğünüz gibi şu anda şimdi geliyor sonraki haritamız. Ya hayır, haksızlık. Hayır ya, ben bu oyun ya yine aynısı geldi. Ama bu haksızlık. Neyse arkadaşlar. Bu oyunda ne demiştim? Taktiği ortada durmak. Vah! Tam ortasında durdu. Bir kesin. Aha! Ölmedi. Arkadaşlar bir bombadan aynısı fırlatıldığında bomba fırlıyor. Aynısı gemiye gidiyor. Evet arkadaşlar. Sanırım ben bu oyunda ölmeyeceğim. Sanırım bu Roblox'taki Stumble Guys'ta en çok burada duracağız. Eyvah, buraya giderek çok yaklaştılar. Ne? Arkadaşlar burada nasıl duracağız? Burayı çok... Ay bıt, iğrenç. Hiç sevmem. Neyse. Aa, buraya gitgide bize yaklaştı. Arkadaşlar artık burayı terk etmeliyiz. Aa, çabuk ya senin gibi erkek olmaz olsun. Ya son anda geçiyordum. Ben sana günü gösteririm bak. Ben sana günü gösteririm. Ben sana gösteririm günü. Sağ sinirliyim. Belki yanlış yapmış olabilirim. Burada bir sürü var. Aha. Kazananlar belirlendi. Yine 3 kişi kazanmış. Arkadaşlar bu ne? Her zaman 3 kişi kazanıyor. Hop hop. Evet arkadaşlar. En azından oyun başlayana kadar şu parkuru tamamlayalım dedim ama bir saniye içinde başlıyor dedi. Evet arkadaşlar. Bakalım sıradaki. Bakalım sıradaki. Aha işte ben bu. O bir de kötüyüm ya. Ay ya. Ben bu obide kötüyüm. Son anda bir keresinde kuzenimle telefonda oynadığımda son anda. Ay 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 ay. Arkadaşlar burada ne olursa olsun Dikenlere basmamalısınız. Dikenler telefonda yüklediğinizde. Aha! Lan lan! Kalksana! Of. Aha! Sadece engelliyormuş dikenler. Neyse aynısı da olmuştu. Sadece dikenler bizi kesiyor. Bu yüzden de bizi engelliyor dikenler. Şu anda çok iyi gidiyorum. Aha arkadaşlar ben bunu oynayamam. Hayır, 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 hayır. Hayır, hayır, hayır. Yetişmem lazım. Hayır, hayır, hayır. Oo! Hareketi gördünüz değil mi? Son anda yetiştim. Ya aynısı geldi. İşte taktiğim budur. Arkadaşlar bu ne zaman bitecek? Bu basitti, çok basitti. Ne yapıyorsun? Lazerlere atlamasana. Ya dikenler yine beni kesti. Bu dikenler nereden uzak durmam lazım. Aha. Bir bu eksikti. Arkadaşlar tüm dikenler yanımıza geliyor. Çok zorlaştı. Ayrıca hızlanmaya da başladı. Aha ilk gece ben oldum be. Teşekkürler. Aferin bize. <laughs> Bakalım. Bak yine aynısı geldi ve yine ilk geçen oldum. Arkadaşlar <laughs> sanırım bu bölümü geçiyorum. Aha bu çok basit ya. Hop bunu da geçtik. Oho bu da çok basit. Ah, ah, aha içinden geçtim. <laughs> Resmen içinden geçtim arkadaşlar. Bu işte benim. İşte. Arkadaşlar ben kazandık. Kazananlar için tebrikler diye yazdı yine. Seyirci. Bu ne? Seyirci. Seyirci. Herhalde bu da. Neden bundan sonra 5 saniye içinde başladı? Özel bir oyun peşindeyiz sanırım. Evet arkadaşlar. Şimdi sonraki haritamız geliyor. Gördüğünüz gibi aynı harita. Şu telefonumuzu alacağız. Aha. Ne oluyor? Eyvah. Bu lazerleri içinden geçiyoruz. <gasps> Eyvah. Burası çok küçük. Lan sıkıştım. Arkadaşlar ben bu bölümü hiç sevmiyorum arkadaşlar. Daha önce böyle oynayamamıştım. Aa!
Oo, öldük. Ya arkadaşlar nasıl olur? Ya of of. <laughs> Şuradan top alayım. Gel şunu da bir maç yapalım da günü görsün. Uhu. Şimdi de onun kalesine atıyorum. Aha, maç başladı bir de arkadaşlar. Hem de futbol sahasının dışında. O ayım. Hey o. Aa! Bitecek oyuncu oldu. Sanırım arkadaşlar kimse kazanamadı. Çünkü kazananlar olsaydı bir detesini gösterebilirdi. Müthiş oyuncu çıktı ne demek ya? O hangi oyuncu ki? Şuraya bakalım. 150, 100 elmasımız var, 50 jetonumuz var ve bir tane de şampiyonumuz var. Evet arkadaşlar, sevdik harita seçiliyor. Bu harita size için gelsin. İşte sevmediğim haritalardan biri. Arkadaşlar ya, burada çok zor. Evet arkadaşlar, şimdi devam edeceğiz. Burada arkadaşlarımla beraber devam edeceğim. Hangisi de? Buradan gitmekten başka çaremiz yok. Arkadaşlar geçtik. <laughs> Tamamladık. Şimdi o arkadaşlar CG izleyebiliyoruz. Aynı şey telefonda Stumble Guys'ta indirirken oluyor. Şimdi de noob olduk. <laughs> Resmen noob olduk. Şunlara gülen surat yapayım. <laughs> Yani gülen surat değil de yani sevineyim. Ne artık 5 saniye, artık 10 saniyede oldu acaba? Niye 10 saniyeden başladı ya da 5 saniyeden bilemem ki. Neyse, önemli olan şey parkur, neyse bilmiyorum, önemli olan yorumlarda yazarsınız. Aha, bu ne ya? Az önceki oynadığımız oyuna mı benziyor? Aha, işte aynısı. Aha, burada çok hızlı anlaşılan. Arkadaşlar sanırım burada daha hızlı gidiyor.
Dikenlere yakalanmak istemiyorum. Çünkü dikenler bizi bayıltıyor, kesiyor yani. Hop. Ben bu hobiyi de çok iyiyim Stumble Guys'ta. İyiyimdir Stumble Guys'ta. Baksana şuna, kızıyor. Ne kızıyorsun ki? Hele 123 yapacak. Neyse. Bu da çok kolay. Şunları yine... Ben bu merdivenlerde iyiyimdir. Ne? Dikenler son anda geçti. <laughs> Duvarda yapışıp kaldı, bayıldın. İyi misin? Hemen ambulans çağırdım. Nani nani. Hop. Çok iyiyim dikenlerde. Aynı şey gerçek Stumble Guys'ta öyle. Neyse. Biz devam edelim oyunumuza arkadaşlar. Oo, güzel geçtik. Evet arkadaşlar, şu anda gördüğünüz gibi geçiyoruz. Hop. Vay, diken. Niye dikenler çıkıyor bilmiyorum ama az önce bize zarar vermediler ama kestiler. Yani böyle bayıltmıyorlar, sadece bizi engelliyorlar. Gerçek Stumble Guys'ta, bu Roblox'taki hali arkadaşlar. Hop, işte bu çok basit. Hop. Hop hop. İşte bunu da <laughs> kuzu <laughs> bu ağlıyor. <laughs> Ağlama suratı. Aa, kesti beni. Aa. En çok mutlu olmayı severim. Aha, sadece ikimiz kaldık. Kazananlar için tebrikler. 10 yıldız aldık, 100 tane elmas ve bir şampiyon daha. 3 şampiyonluğumuz oldu arkadaşlar. Arkadaşlar burada en çok şey seçiliyor. Lazerli olan yer, az önceki oynadığımız. Neden öyle aynısı seçiliyor? Belki de yönetiyordur. En çok bunu bu oyunu sevmişlerdir. <laughs> Arkadaşlar burada kızlar oynayan bir harita seçilirken birine kızlara ait bir şarkısı söyleyeyim. Sadece bu parçasını biliyorum. İsmail niye yallah. <laughs> Çok komik değil mi? Ya yine aynısı harita geldi.
Bu sefer de yuvarlak hale geldi. Yahu bu hiç bitmeyecek mi? Eyvah! Aha! İçinden geçebiliyormuşuz. Aa! Beni kesti. Çabuk kalkın. Ya! Yapıştı. Yahu bu kız mıydı ya? Tank please. Van bu erkek. Kek resmen bir anda öpüştük gibi bir şey geldi. <laughs> Bilemiyorum. Bir anda çarpıştığımızda öpüştürmüş gibi göründü. Kalp attı sanırım. <laughs> Bu erkek ne mi? Aha! What? Asrın bu. Ne? Asrın sen misin? Arkadaşlar İstanbul'un bir arkadaşım vardı. Adı Asrın. Ay Bırt. Ne yapıyorsun? Asrın. Asrın dedim. Bakalım cevap verecek mi arkadaşlar? <laughs> Ben. Efendim. Dur anne bir dakika. Niye?
Bir şey yapacağım, verir misin?
Ama niye?
Ya verir misin ki de? Bana bak.
Tamam. Son beğenişi. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.